Merhaba arkadaşlar. Yabancı Dil kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değişik bir konuyu ele almak istiyorum. Kanalımızın formatı daha çok sınava hazırlanma üzerine. Fakat sizin günlük hayattaki bazı kalıp argo kelimelerin, kelimeleri de öğrenmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Bugün sizlerle birlikte Rusçadaki argo kelimeleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kanalımda bir anket yayınlamıştım. Bir sonraki video hangi konu üzerine olsun diye. Çoğunluk Rusça ve Türkçe okuma serisinin devamını istemişti. Bundan sonraki videomuzda Rusça-Türkçe okuma ve çeviri serisine devam edeceğiz. Hazırsanız bugünkü dersimize başlayalım. İlk kelimemiz выносить, вынести. Arkadaşlar, выносить ve вынести aslında bir şeyleri olduğu yerden dışarıya taşımak anlamına gelmektedir. Lakin günlük hayatta argo olarak kullandığımız zaman bir şeylere katlanmak, bir şeylere sabretmek anlamları elde etmekteyiz. Örneğimizi inceleyelim. Он постоянно плачет. Я не знаю, как это вынесу. O sürekli ağlıyor. Buna nasıl dayanacağımı bilemiyorum. Bu kelimemizden türemiş kalıp bir ifademiz vardır. O da выносить мозг. Bunun tam olarak Türkçe karşılığı, hani deriz ya, beynimin etini yedin artık yeter, beynimi tırmaladın kendi konuşmalarınla. Tam olarak bu kalıpla bu anlamı elde etmekteyiz. Тебе не стыдно? С утра рассказываешь о себе. Ты уже выносил, выносила мне мозг. Utanmıyor musun? Sabahtan beri kendini anlatıyorsun. Sen artık benim beynimi yedin. Прокатить, раскусить. Arkadaşlar, прокатить normalde bir araçla gez, birisini gezdirmek anlamındadır. Veyahut da tek yöne yapılan araçla bir eylemi bildirir. Lakin günlük hayatta Ruslar bu kelimeyi argo olarak kullandığı zaman e, işler mi işlemez mi anlamı elde etmekteyiz. Veyahut da e, kendi arkadaşlarımız arasında deriz yer mi yemez mi gibisinden. Raskusit ise gizli yapılan bir şeyi, bir işi ortaya çıkarmak, yakalamak anlamı kazandırmaktadır. Örneklerimizi inceleyerek pekiştirmemizi yapalım. На экзамене, если спешу у Сергена, как думаешь, прокатит? Sınavdan, sınavdayken Sergen'den kopya çekersem işe yarar mı? Ne düşünüyorsun? Нет, по-моему, преподаватель раскусит тебя. Hayır, bence öğretmen seni yakalar.
Bir diğer kelimemiz ise тупить. Тупить kelimesi bir şeyi çok yavaş yapmak, çok yavaş düşünmek gibi anlamlar elde etmekteyiz. Я подключиться на Zoom не могу. Телефон тупит. Zoom'a bağlanamıyorum. Telefonum çok yavaş işliyor. Да не тупи. Что здесь тебе непонятно? Ahmaklık etme. Burada anlamayacak ne var? Очковать. Очковать e, kaba bir kelimedir. Lakin bilmenizde fayda var. Очковать kelimesi ödleklik yap, ödleklik etmek, korkaklık yapmak gibi anlamlar kazandırmaktadır. E, bu kelimeyi kullanmanızı pek de tavsiye etmem açıkçası. Örneklerimizi inceleyelim. Не очкуй, мы гораздо сильнее и победим. Ödleklik etme. Biz daha biz çok daha güçlüyüz ve kazanacağız. Я уронил ноутбук, и уже он не работает. Я очкую идти домой. Папа меня ждет. Ben notebook'u düşürdüm ve artık o çalışmıyor. Eve gitmeye korkuyorum. Babam beni evde bekliyor. Lipovый. Buraya bir vurgu yapmak isterim arkadaşlar. Lipa kelimesi ıhlamur ağacı demektir. Lipovый ise ıhlamurlu demektir. Aşağıda yazdığım örnek üzere lipovый çay. Ihlamur çayı demektir. Lakin argo olarak kullandığımız zaman lipovый sahte anlamı vermektedir. Örneğimizi inceleyelim. Я сделал себе липовый европейский паспорт. Надеюсь, в таможне прокатит. Ben kendime sahte bir Avrupa pasaportu yaptım. Umarım gümrükte işe yarar. Dikkatinizi çekmek isterim ki bir cümlede iki argo kelime kullanmış bulunmaktayız. Lipovый ve dersimizin başında öğrendiğimiz прокатит. Забить, забивать. Hani bir şeyleri salla deriz ya, забить ve забивать kelimesi tam olarak bu anlamı karşılamaktadır. Unut gitsin, salla gitsin gibi anlamlar kazandırmaktadır. О чем идет речь? Я что-то пропустил? Да забей, неважно. Konu ne hakkında? Bir şeyleri kaçırdın mı? Salla gitsin, çok da önemli değil.
Тормозить. Тормозить aynı тупить gibi bir kelime arkadaşlar. Hatta eş anlamlı diyebiliriz. Bu da yine çok yavaş düşünmek, ağır hareket etmek anlamları kazandırmaktadır. Я сегодня работал двенадцать часов. Прости, я немножко торможу. Скажи еще раз. Ben bugün on iki saat çalıştım. Affet beni. Bu e, birazcık afallıyorum. Bir, e, bir kere daha söyler misin? Bir not daha düşmek isterim arkadaşlar. Bu fiilimizden tormaz kelimesi türemiştir. Tormaz ise ağır hareket eden, yavaş düşünen kişiler için e, kullanılan bir kelimedir. Ve e, hakaret, aşağılayıcı gibi bir kelime olarak düşünebiliriz. Тормозить kelimesinin asıl anlamı, gerçek anlamı ise frene basmak, frenlemektir. Tormaz kelimesi ise isim hali olan frendir. Я спросил два плюс два сколько получится? Но ты тормоз, не смог отвечать. Ben iki, iki artı iki kaç eder diye sordum. Sen çok ağırsın, cevap veremedin. Бесить. Бесить kelimesi sinirlendirmek anlamındadır. Я люблю русский язык, но грамматика меня бесит. Rusçayı seviyorum fakat gramer beni sinirlendiriyor. Я сказал, сиди дома. Почему меня бесишь? Evde, evde otur dedim. Niçin beni sinirlendiriyorsun? Sıradaki kelimemiz, kelimemiz ise трепаться. Yine aynı şekilde bu kelimemiz de kaba bir tabirdir, kaba bir tabirdir ve çene çalmak anlamına gelmektedir. Bu tabirin bir tık aşağısı болтать kelimesidir. Yine aynı şekilde çene çalmak, sohbet etmek, konuşmak gibi anlamlar kazan, e, anlamındadır. Хватит трепаться, пора работать. Yeter çene çaldınız. İş zamanı. На уроке нельзя болтать. Derste çene çalınmaz. Достать. Достать kelimesi bir kişiyi bıktırmak anlamındadır ve кого sorusuna yanıt verir. Ты достал меня со своими тупыми вопросами. Aptal sorularınla beni bıktırdın. Bu kelimemizin eş anlam, eş anlamı ise надоестtir.
Заколебать. Заколебать yine достать ve надоесть gibi kelimelerle eş anlamlıdır ve birisini bıktırmak anlamındadır. Колебать fiili aslında sallanmak anlamındadır. Lakin za öneki ile birlikte günlük hayatımızda kullandığımız zaman birisini bıktırmak anlamındadır. Yine aynı şekilde кого sorusuna yanıt verir. Пробка меня заколебала в Стамбуле. Trafik İstanbul'da beni bıktırdı. Bu cümleyi yine aynı şekilde надоесть ve достать kelimeleriyle kullanabiliriz. Lakin gramer kurallarına dikkat etmemiz gerekir. Надоесть kelimesi кому, чему sorusuna cevap verir. Пробка мне надоела в Стамбуле dememiz gerekir. Угарный. Угарный dikkat edeceğiniz üzere sıfattır. Ardına isim gelmesi gerekir arkadaşlar. Çok komik, çok eğlenceli anlamındadır. Cem Yılmaz. Очень угарный человек. Не так ли? Cem Yılmaz gerçekten de çok komik bir insan, öyle değil mi? Dikkatinizi çekerim ki угарный kelimesinden sonra человек kelimesini kullanmış bulunmaktayız. Yani ismi niteliyoruz. Вчера я смотрел Arkadaşım Hoş Geldin. У него все шутки угарные. Dün Arkadaşım Hoş Geldin'i izledim. Onun bütün esprileri çok komikti. Yine dikkat etmek, dikkatinizi çekmek isterim ki угарные шутки şakaları nitelemiş bulunmak, esprileri, şakaları nitelemiş bulunmaktayız. Bir diğer kelimemiz ise угарный kelimesinin zıttı olan занудный, yani son derece sıkıcı. Турецкие сериалы занудные, всегда о любви. Türk dizileri çok sıkıcı. Her zaman aşk hakkında. Dikkatinizi çekmek isterim ki yine bir ismi nitelemiş bulunmaktayız. Nitelediğimiz isim ise Турецкие сериалы, yani Türk dizileri. Bu sıfatın bir de isim hali vardır. Onu da inceleyelim. Погуляем? Нет. Поиграем? Нет. Ой, ты зануда. Gezelim mi? Hayır. Oynayalım mı? Hayır. Ne kadar da sıkıcısın. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların ve derslerin gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında bana belirtirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.